Herkese merhaba arkadaşlar. Son Bilgiler kanalımızda hoş bulduk sizleri. Arkadaşlar, kanalımız yeni bir videoyla yine karşınızdadır. Umarız videomuzu çok beğeneceksiniz, çok mutlu olacaksınız. Videomuza geçmeden önce bizlere destek olmanız için kanalımıza abone olup videolarımızı like yapmayı lütfen unutmayın. Bugünkü videomuzun özel kahramanı ünlü oyuncumuz olan sizlerin de sevimlisi Hazal Subaşı'dır arkadaşlar. Hazal Subaşı'ndan çok güzel sizler için haberimiz var. Dün gece Hazal Subaşı kendi evinde arkadaşlarını misafir etti ve onlarla çok güzel zaman geçirdi arkadaşlar. Həmin misafirlikten sizlere çok güzel görüntüler paylaştı. Konaklıktan çok güzel görüntüler paylaştı ve həmin görüntüleri sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Sizler de bu başarılı oyuncumuzu destek veriyorsanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalımızı takipte kalın ki videolarımızı ilk izleyen siz olasınız. Şimdilik bizlerden bu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. İyi seyirler sizlere. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.